İnternete yılda iki kez gelecek zam yolda. Soru şu <laughs> aslında. Yani en yetersiz interneti neden en pahalıya biz kullanıyoruz hocam? Cüneyt hocam buyurun.
İnternete gelmez. Orası zaten bence cevabı çok net. Yani verdiğimiz para karşılığında hizmeti ve hızı almıyoruz.
Alamıyorum.
Yani orasının cevabı net ama öncelikle hocama birkaç şey ekleyeyim. Eski bir bankacı olarak Türkiye'nin en büyük çiftçilere yönelik, yani üreticilere yönelik ticari kredi kartı programını, yani adını reklam amacıyla vermiyorum, üretici kart dediğimiz programın başındaydım bankacı olduğum dönemde. Dolayısıyla hani tarım bankacılığı noktasından hareketle hani ve keza diğer vesilelerle de hani tarımla iyi kötü hani bir şeyimiz, hasbihalimiz oldu zamanında. Şimdi mesela bizim okuldan söyleyeyim, Arel Üniversitesi'nin işte Çatalca kampüsü. Çatalca normalde İstanbul'un sofralık üretiminin olduğu yerdir. Fakat gel gör ki mesela bizim üniversitenin yanına, Büyükçekmece Gölü'nün yanına gümrük geldi. Tamam, sanayileşelim, ihracat önemli de gümrüğü normalde aslında Çorlu tarafına koyuyor olmak veyahut da biraz daha öteye bir yere, yani tarım arazilerinin olduğu tarafa değil de biraz daha olmadığı tarafa doğru koyuyor olmak bir tercih olabilirdi mesela. Niye şimdi diyeceksiniz bunu? Çünkü ben mesela Ayşe Bacı'nın bahçesinden bizim okula giderken, orada Ayşe Bacı'nın bir sürü bahçe var. Kendin gidiyorsun tarladan mesela börülceni ya da fasulyeni topluyorsun, biberini topluyorsun. Ben çok yaptım. Dolayısıyla ama şu anda Ayşe Bacı'nın olduğu yerde ne var biliyor musunuz? Kamyon dorsesi veyahut da tır parkları var. Veyahut da onun yanında hemen kuzu çevirmeciler açılmaya başladı.
İnşaat mı yapılıyor?
Evet. Ve aynı şekilde gölün etrafına baktığınız zaman o tarım arazilerinin hepsi şu anda, yani 15 senedir ben çünkü gidip geliyorum, yani yuvarlak hesap söylüyorum. 15 senedir biz hani oraların nasıl hani inşaata doğru tarım arazilerinden döndüğünü görüyoruz. Şimdi bunu kopyala yapıştır Türkiye'nin birçok noktasında ve özellikle tarımsal alanlarda. Yani ben inşaat yapılmasın demiyorum veyahut da gümrük yapılmasın demiyorum. Ama doğru yere yapıyor olmamız lazım. Keza bu otoyollar, otobanlar, mesela bizim tren veyahut da su yolu taşımacılığına bir an evvel geçiyor olmamız lazım. Ankara'nın yanı başından Kızılırmak geçiyor. Ama biz Don ve Volga nehirleri gibi veyahut da Avrupa'nın birçok şehrindeki gibi mesela nehir taşımacılığı yapamıyoruz. Keza tren yolu taşımacılığı da daha yeni yeni geliyor. Dolayısıyla o mazotun, o yağın, o kamyonun bakım servis maliyetlerinin hepsi ister istemez fiyata giriyor. Keza o otobanlardan işte o özel geçiş ücretlerinin hani maliyetlerini de kamyoncu o fiyata bindirmek zorunda kalıyor. O yüzden gıda fiyatları böyle. Yani tarladaki fiyatla bizim marketten nihai tüketici olarak aldığımız ya da çarşıdan aldığımız hani fiyat, o yüzden bir kere arada çok derin bir makas oluşuyor. Dolayısıyla bunlara eğilmek gerekiyor ki hani çözümünü bulalım. İnternete gelirsek hani demin söyledim. Verdiğimiz paranın karşılığındaki hizmeti ve hız kalitesini alamıyoruz. Keza depremde veyahut da şeyde ufacık bir panik senaryosunda zaten hiç kimse kimseye ulaşamıyor. O zaman bunun hani bir açıklamasının olması gerekiyor. O açıklamayı da bence bizim burada yapıyor olmamız, sizin hani söylüyor olmanız değil, bunun muhatapları tarafından yapılıyor olması lazım. Yani başta BTK olmak üzere Bilişim Teknolojileri Kurumu olmak üzere muhataplarına, yani operatörlere dönecek, soracak. Diyecek ki hayırdır güzel kardeşim diyecek. Orada da dünya klasmanındaki hani şeyler zaten göstergeler belli. Yani bugün aynı pakette gidip de işte bir dizi film platformundan filmi izlediğinizde Bulgaristan'da harcadığınız hani işte megabyte ya da gigabyte seviyesiyle buradaki aynı değilse birisinin dönüp hayırdır güzel kardeşim demesi gerekiyor.
Mesela Amerika'da 5G var.
Tabii.
Tamamen sınırsız internet. Asla bitmiyor.
Tabii.
Hani telefon konuşma da keza öyle. Sadece yurt dışında belirli bir limiti var, yurt dışında aradığınızda mesaj falan. Paket 59 dolar. 40 ile çarpalım. Ben biten paketim 1400 dolar paketler kullanıyoruz. Bir de ekstra internet almak durumunda kalıyorum. Çünkü yani işim internette.
Tabii.
O benim artık hani bir iş giderim.
Tabii tabii.
Ama yani baktığınızda 59 dolar yani.
Tabii. Yani ne hız ne şey hani bak evet.
Kendi para uçuyor internet. Tıkladığın anda giriyor mesela.
Tabii paketler zaten hani yetmiyor. Karşılığında da bir de hani alt pakete de geçemiyorsunuz. Bakın şimdi bazı tezatlar var. Hani buradan ilgililerine bir daha hatırlatmış olayım.
Tabii.
Şimdi bankacılıkta da vardı bu sıkıntılar. Ne oldu? Mesela ücretsiz kredi kartı opsiyonu çıktı, değil mi? Yani bankalarda da mesela ücretsiz kredi kartı ya da BDDK çok güzel bir uygulamayla dedi ki bireysel bankacılıkta, yani bireylere yönelik, bizlere yönelik, vatandaşa yönelik bankacılıkta işte 20 tane komisyon kalemi dışında herhangi bir ücret yansıtamazsın dedi bankalar. Aynı şeyin burada da olması gerek. Yani siz paket yenileme dönemi geldiğinizde alt pakete geçemiyorsunuz. Niye geçemiyorum? Ben belki daha az paketi istiyorum. Diyor ki hayır kusura bakmayın, size gelen kampanyamız bu diyor. Ya ben kampanya istemiyorum belki. Dolayısıyla bunların bir...
Ya da hocam mesela bazen şöyle oluyor. Paket bitiyor.
Evet.
Seni uyarmıyor. Bir bakıyorsun fatura iki katı gelmiş. 2500 lira gelmiş mesela.
Yani bakın ben hani sistem eski bir bankacı olduğum için bunlar sistemde yazılımda bir tane tıktır.
Evet.
Yani sizin paket aşımınızla ilgili olarak size bir SMS gelmesinin tamam bir maliyeti var. Onu da yansıt güzel kardeşim. Bir tane tık atarsınız sisteme. Cüneyt'in ya da işte Filiz'in ya da işte Cansu'nun yanına bir tık atarlar. Buna paket bitmesi noktasında bir tane SMS at. Bu bir tıktır sadece. Yazılımda da iki tane koddur. Hani hepsinin maliyetini alt alta koyun. SMS'in maliyetini de alt alta koyun. Ayda 50 lira size bildirim diye hani paketinizi açtınız ya da limitiniz doldu mesajının bedeli 50 lira değildir. Bunun adı fahiş fiyattır. Dolayısıyla bunları muhataplarının bence dikkate alıyor. Hani ve bir şekilde bizler adına çözüme kavuşturuyor olması lazım. Yani bu arada biz o ücreti de verelim. Yani gerekiyorsa bu ücretleri de verelim. Hatta paket yenileme döneminde bir önceki paketin iki katını da verelim. Ama iki katı hizmet alabiliyorsak.
Aynen öyle ya. Biraz her sektörde fazla da fazla paralarımız alınıyormuş hissiyatı bir tek bende mi oluyor ya? Filiz hocam sizde de oluyor mu? Mesela şimdi arıyorsun, kavga ediyorsun. Ondan sonra ha diyor böyle yapalım diyorlar falan.
Hı hı.
Yani bu da o kadar sıkıntılı süreç ki yani o zaman şöyle bir insana dönüşmen, herkesle her saniye kavga etmen gerekiyor. Çünkü hakkını aramazsan Sen orada işte faturada da yanlış olabilir, internetinde kesilebilir, orada zam da olabilir. 3 kere işte çekmeyen internete, bir deprem anında kesilen şebekeye, yani fazla fazla para da verir.
Cansu Hanım şöyle bir şey söyleyeyim size.
Ama sürekli ses çıkarmak zorunda mıyız yani?
Şimdi Cansu Hanım siz bunu hani ister sosyal medyanızdan paylaşın, isterseniz zaten hani konumunuz gereği bir tanıdık illaki buluyorsunuz ve çözebiliyorsunuz. Ben de öyle. Hani eğri eğri doğruya doğru demek lazım. Ama vatandaş bunu işte çağrı merkezinde çözemiyor. Yani bana aslında bir ayrıcalık değil bu. Hakkımı ben istiyorum. Ben ulaşma şansına sahibim ve çözebiliyorum. Ulaşma şansına sahip olamayan niye çözemiyor? Aslında soru o bence.
Evet, herkes için eşit bir yanıt kabiliyeti.
Aynen öyle. Aynen.
Filiz Hocam buyurun.
Tabii Cansu Hanım şöyle, şimdi bizim iktisatta teknik bir terim vardır, o da şudur. Talep esnekliğinin düşük olduğu bir mal satıyorsanız, üreticiyseniz sizin fiyatlama davranışınız güçlü olur. Ve ne kadar bu esneklik sıfıra yakınsa teknik, şimdi teknik bunun karşılığını söyleyeceğim, o kadar fiyatı yukarı çekme şansınız var. Ne demek talep esnekliğinin düşük olması? Zorunlu mal satıyor olmanız anlamına gelir. Şimdi bir kere burada fiyatların yüksek olmasının benim gördüğüm kadarıyla bu sektörde iki temel sebebi var. Bir, burada zorunlu mal grubuna giriyor. İki, burada rekabet yok. Çok az sayıda firma var ve bu az sayıda firmanın olduğu yerde de bir oligopolleşmenin ötesine geçen, bence artık tekelleşmeye, monopolleşmeye varan bir fiyatlama olduğunu görüyorum. Hocamın da dediği gibi şimdi normalde bizde rekabet kurumu diye bir kurum var. Yani bu kurumun amacı nedir? Mümkün mertebe bir sektörde eğer monopolleşmeye, monopol değilse bile, tek bir firma yoksa bile monopolleşmeye giden süreci engellemek, mümkün mertebe rekabeti artırmak. Fakat bu sektörde ciddi anlamda bir rekabet aslında azlığı var. Çok az sayıda firma var ve bu az sayıda firmaya da hocamın da dediği gibi çok fazla regülasyon olmadığı için, düzenleme olmadığı için bu firmalar istedikleri fiyatları koyabiliyorlar. Mesela benim de aklımın almadığı şey şu, diyelim ki paketi yükseltiyorsunuz ve sonra diyorsunuz ki ya ben paketi düşürmek istiyorum. Hayır, yasak, paketi düşüremiyorsunuz ama paketi yukarı çekebiliyorsunuz. Şimdi gerçekten bunun hiç rasyonel bir tarafı yok. Sadece şu uygulama bile aslında buradaki gücün, yani fiyatlama gücünün ve işte belirleme gücünün ne kadar güçlü ve yüksek olduğunu gösteriyor. O nedenle mutlaka hocama çok katılıyorum. Buraya bir el atılması lazım. Bakın ben aynı zamanda bir yatırım şirketinde çalışıyorum. Bize soruyorlar, diyorlar ki hangi sektöre yatırım yapalım? Gözü kapalı söylediğimiz her dönem, ekonomi yavaşlasa da yavaşlamasa da, faiz yüksek olsa da düşük olsa da verdiğimiz bir sektör var. Ben 5 yıldır piyasanın içindeyim. 5 yıldır bu sektörü hep öneriyoruz. O da telekomünikasyon sektörü. Neden? Öyle bilançolar açıklıyorlar ki Cansu Hanım, yani büyümeye duyarlı değiller. Hep güçlü bilançolar açıklıyorlar ve açıklamaya devam ediyorlar. Konjonktürden hiç etkilenmiyorlar Türkiye'de. Çünkü neden? Enflasyon arttığında çok hızlı enflasyona uyarlıyorlar. Sen almak zorundasın, kullanmak zorundasın. Çünkü önemli bir mal burası. Bir de rekabet yok. Rekabetin olmamasının getirdiği ekstradan bir tırnak içerisinde aldığın hizmete göre fahiş fiyat fırsatçılık da bence işin içine giriyor. O var yani bu net nette. O nedenle de Bu durumu görüyoruz. Dolayısıyla burada rekabet nasıl artırılabilir? Daha iyi hizmet dünya standartlarında, dünya fiyatına nasıl alabiliriz? Anlaşılan ki yine devletin buraya el atması lazım. Fakat bu el atmadan kasıt şu değil. Burada biz fiyatı belirleyelim, şu fiyatın üzerine geçemez. Bu polisi önlemlerle olabilecek bir şey değil. Olsaydı zaten Türkiye'de bugün kira enflasyonu çözülmüş olurdu, eğitim enflasyonu çözülmüş olurdu. Bu daha mantıklı, daha sürdürülebilir regülasyonlarla sektörü sizin regüle etmeniz lazım. Ama başa çıkamadığınız yerde ben buraya tavan getiriyorum işte %25 demek piyasayı daha da bozuyor. Sonra siz o tavanı kaldırdığınızda önünüze daha büyük sorun olarak geliyor.
Hele bir de birden kaldırdığınızda.
Evet, evet, bakın bunu Sayın Merkez Bankası Başkanı bile söyledi. Dedi ki Türkiye'de şu an enflasyonun son enflasyon raporunda söyledi. İki tane temel sebebi var. Hizmet enflasyonunda katılıktır. Birisi eğitim, birisi de kiralar. Sebebi daha önce buralarda fiyat kontrolleri uygulandı. İktisatta siz para ve maliye politikasıyla enflasyonu çözemediğiniz zaman ana iktisat politikası araçlarıdır bunlar. Polisi önlem dediğimiz aslında çok sık başvurulmayan ama artık çare bulamadığınızda başvurmak zorunda kaldığınız gelirler politikasını uygularsınız. Gelirler politikası nedir? Fiyata dersiniz ki artık baş edemiyorum, gıda fiyatları sürekli yukarı gidiyor. Bütün marketlere dersiniz ki bir kilo peyniri bunun üzerine satamazsınız. Üstüne fiyat yazılır. Ya da dersiniz ki işte ücretler enflasyon yaratıyor. O nedenle de ücretlere ben bir tavan getiriyorum. Daha yukarı vermiyorum. Ama bunlar çözüm değil işte. Size zaman kazandırır o kadar. Doğru politikayı uygulamak için nefes almanızı sağlar. Birazcık ateşini alır. O kadar. Daha uzun süre yüksek de bunları uygulamada da koymamanız lazım. Onun için anlatmaya çalıştım. Buradaki fiyatlara devletin bir sınırlama getirmesi değil, daha rekabetçi hale getirip belki firma sayısı artırılabilir. Evet, burası çok kritik bir alandır, çok önemli bir alandır. İletişim öyle kolay da değildir. Bunların sabit maliyetleri çok yüksektir buraya girdiğiniz zaman bir üretici olarak. Ama burada net net de bir regülasyona ihtiyaç olduğu aşikar bence.